Ne oldu sana?
Daha ne olsun Mahmut, görmeyeyim mi? Herkes can ciğer kuzu sarması. Sanki biz dışarıdan gelmiş eliz. Ya eşikten sokmayız dedikleri kadını getirdiler baş köşeye oturttular, yalan mı? Ya bir de ortaya anandan yadigar gerdanlık çıktı. Ya ben babanın kaç yıllık geliniyim, bana takmadı da gitti o kadına taktı.
Yemin olsun geldiğime geleceğime pişman oldum Kadriye. Babamla halamın arasını yapalım derken bizim Mithat Efendi'ye yaradı bu iş.
Sana bir şey diyeyim mi? Bizi öyle bir kullandılar ki şu eşikten girmek için. Bak yarın Mithat Efendi gelip dükkana patron gibi kurulmazsa ben de bir şey bilmeyeyim. Sen de anca ateşin başında böyle kararayım.
Vallahi ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum Kadriye. Hepten yolum şaştı.
Mahmut, ne yapsak biz? Tası tarağı toplayıp Urfa'ya anamgilin yanına mı gitsek acaba ha?
Urfa'ya mı?
Ha.
Kadriye iç güvesi mi geleceğim ben hele yapma Allah aşkı için.
Ya olur mu öyle şey? Anamgil babamgil seni ne kadar seviyse iyi.
Ya ben de onları seveyim de olmaz Kadriye. Allah aşkı için vallahi olmaz.
Ne yapayım?
Ben bakacağım ya çaresine, sen bana bırak.